Hep aynı şeyi söylüyoruz. Yine mi yirmi sekiz Şubat, gene mi mağduriyet, gene mi şey. yirmi sekiz Şubat bir darbe. Darbelerin mağduriyeti bitmez. Darbe, darbelerin mağduriyeti hep sürer.
Hı hı.
Geçmişte bir tarihte bir kara lekedir o ve sürekli olarak insanların hayatında bir nokta olarak kalır.
Z- zaten hı hı, lütfen.
Menderes'in idamını görenler de bugün halen o günleri üzülerek anlatırlar.
Hı hı hı.
Veya sevinerek anlatırlar kendi açılarından baktıklarında. Yaşları ne olursa olsun fark etmez. sekseni görenler de öyledir keza. Darbelerin ve insanlar ve siyaset yaşamındaki izleri silinmez.
Hı hı.
Ve darbe kategorik olarak karşı çıkılması gereken bir şeydir.
Evet.
Ve biz eğer bu günden sonra tekrar böyle bir dönüşüm yaşanacaksa, bir habitat ortaya çıkacaksa, yani tekrar bir yirmi sekiz Şubat ortamı ortaya çıkacaksa yine kategorik olarak onun karşısında durmamız gerekir.
Hı hı.
Bunu, bu bir mağduriyet meselesi değil yalnızca.
Evet.
Bir duruş meselesi.
Duruş diyor mu? Demokrasi ve insan hakları meselesi.
Evet, bu yalnızca başı kapalı olanların, sakallı olanların, dindar olanların vesaire değil. Yarın başı açık olanların sokağa çıkmasını engelleyecek bir rejim gelirse de biz onun karşısında dururuz.
Hı hı.
Bu bir toplumsal meseledir.
Toplumsal duruş.
Bunu vurgulamak gerekiyor.
Peki.